Resim, heykel, video arasında bir daldan sıkılınca diğer dala atlayıp o dalda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda da araştırma belgeselleri çektim bir süre Türkiye'yi dolaşıp. Karşıma çıkan herkese tek bir soru sordum. Bugüne kadar yaşadıklarınızdan çıkarttığınız hayat dersi nedir diye. Fakat bu araştırma belgeselinin en büyük etkisi kendi üzerimde oldu aslında. Senelerce sorgulamadığım saygıyı sorgulamaya başladım bir sanatçı olarak. İşte toplumdaki saygısızlığın artması, insanların birbirine olan düşmanlığı. Bir sanatçı olarak ben ne yapabilirim? Toplumda nasıl bir etkim olabilir diye düşünmeye başladım. Sonuçta insanların saygısını geliştirebilecek iki şey olduğuna karar verdim. Bir tanesi eğitim, ikincisi de sanat. Bence sanat duygu reflekslerini geliştiren bir olay. Bugün tiyatro, sinema, resim, heykel vesaireden uzak kalmış toplumlarda gözlemlerseniz dünyaya bir bakın, hepsi birbirini yiyorlar. Yani uzun vadede baktığınız zaman gerçekten sanatın topluma çok pozitif bir etkisi var. Bugün sekiz dokuz yaşındaki bir çocuk tiyatroyla, resimle, heykelle büyüdüğü zaman farklı bir insan olabilir. Ama bunları çocuktan alırsanız etrafına saldırmaya başlıyor. Duygu refleksleri harekete geçtiği zaman da şöyle bir durum oluyor. Siz bir resme baktığınız zaman, bir heykele, işte tiyatro izlediğiniz zaman oradan başka bir yere varabiliyorsunuz. O bir saatlik, yarım saatlik durum belki bütün hayatınızı etkileyebiliyor. Ben bunu savunuyorum. Ve böylelikle de resimlerimi paylaşmaya başladım. Bütün dünyadaki çöpleri kendime sergi alanı olarak ilan ettim. Bunun da avantajı şu, istediğim her yerde resmimi sergileyip paylaşabiliyorum. Dünyada karşılıksız bulabildiğiniz şeylerin hepsi çöpün içinde. Dünyanın neresine giderseniz gidin, çöpün içinde istediğiniz herhangi bir şeyi alabilirsiniz. Diğer noktada da işte bu çok sevdiğim eleştirmenler de çöpe attığım bir resmi eleştiremiyorlar. Onları oradan vuruyorum. Yani bu iyi kötü resim diye hiçbir zaman biri çıkıp da bir şey diyemiyor. Sadece çöpe atıyorum dediğimde olaydan sıyrılıyorum. İlk resmimi iki bin on dört Kasım ayında, o dönem işte Arnavutköy'de bir gecekonduda oturuyordum. O gecekondu mahallesinde gittim, çöpe attım ve bekledim. Kim ne yapacak, nasıl bir tepki verecek diye. Yaşlı bir amca vardı, arka komşu. O geldi, işte baktı falan. Dedi ki ben sana bir şey göstereceğim dedi ve evine gittik. Evde duvarda bir tane yağlı boya köpek resmi duruyor. Biz dedi bunu yirmi sene önce çöpte bulduk dedi ve hala salonumuzun baş köşesinde duruyor dedi. Şimdi bu noktada sizin çok eleştirdiğiniz toplum içinde işte anlamazlar etmezler dediğiniz insanların aslında olayın <laughs> tamamen içinde olduğunu da bir yandan uyanıyorsunuz. Yaklaşık yirminci veya yirmi beşinci çöpte Danimarka'dan bir festivalden teklif aldım. İlk defa çöp atmak için yurt dışına çıktım. Sonra işte Hollanda, Almanya, Fransa, İtalya, işte Vietnam gibi ülkelerde resimlerim çöplere gitmeye başladı. E tabii bu durum böyle olunca da Türkiye'de insanlar aa bir şey oluyor diye uyandılar. Çünkü yurt dışında bir şey yaptığınız zaman Türkiye'de şöyle bir avantajı oluyor. Aa evet, yurt dışında oluyorsa burada da olur gibi bir mantık var. İlk başta diyordum ben yirmi tane falan atarım diyordum. Şu ana kadar bin iki yüze yakın resim çöpe attım.
İnsanların birbirine olan saygısızlığı gerçekten toplumu çökertiyor ve ben yaşadığım toplumun güzel bir toplum <laughs> olmasını istiyorum. Bunu herkes istiyor ve yapabileceğim şey bu olduğu için fikir oradan çıktı. Temelinde bu var. Saygı aslında. İşe yarıyor çünkü mesela yirminci resimde on beş kişi aldıysa o zamana kadar on beş kişiden evet hayatımıza katkısı oldu, biz de gaza geldik, böyle bir adam var, hani bunu yapıyor diye. Onlar da kendi işlerinde aslında başka bir şey yapmaya başladı. Sonra sosyal medyadan bu iş duyulunca bu sefer koleksiyonerler peşime takıldı. İşte şoförlerini yollamaya başladılar çöpe. Ben tabii ki de başında bekliyorum. Tabii onda da garip durumlar oluyor. Ben videoda çektiğim için o anda tabii cep telefonumla çekiyorum. Mesela şey diyorlar bana. Ya işte niye geldiniz diyorum. Ya işte bu sanatçı ölecek, ondan sonra para edecek. Benim esas hedefimde olan on sekiz yaş altı ve üniversite çağındaki insanlar. Yani daha genç, işte sanata ulaşamayacak, parası olmayan, durumu olmayan insanların evinde resim olsun. Hani bir şey olsun yani, bu duyguyu harekete geçirecek. E, tabii kafada böyle tasarlarken çöpte de başka insanlar olunca bu sefer beklemeden ve yerini söylemeden çöpe atmaya başladım. Mesela son bir senedir öyle yapıyorum. Hibe ettiğim bir tane resmim açık arttırmada satıldı. Oradan gelen para da sokak çocukları için kullanıldı. Onun dışında en son üç tane Sabancı Otistik Vakfı'na resmimi bağışladım. Onların da satışından elde edilen gelir oradaki çocukların yararı için kullanılacak. Yani sosyal sorumlulukta satılıyorlar. Ama gidip de satıp kendime araba almıyorum.